Çok mu kızdın bana?
Evet, çok kızdım.
Özür dilerim.
Tamam.
Affettiniz yani.
Mehmet dur.
Affedersiniz. Cazibenize kapıldım da. Bugün mü konuşacaksın Engin'le?
Bilmem, galiba bugün konuşacağım.
Hah, rüyada geldi işte. Tamam, seni seviyorum.
Ben de seni.
Merhaba.
Merhaba Mehmet. Mehmet kusura bakma.
Hayırdır, ne oldu?
Defneciğim, her gece istediğimiz bütün çizgi filmleri izleriz.
Evet, ben size yemekler yaparım. Birlikte yemek yeriz. Ha?
Evde oyunlar oynarız. Hem sen ne istersen.
Parti bile veririz. Gümüş'le Mehmet sık sık bize gelirler.
Hafta sonları pikniğe gideriz. Ya da Luna Park'a.
Hı hı. Söylesene prensesim, İstemez misin?
Hayır istemem. Hem o evde havuz yok.
Güzelim, biz de havuza girmek için sık sık buraya geliriz.
Evet, bize de bahane olur böylece.
Dedem de yok, anneannem de yok.
Aşkım, hayatım. Anne baba böyle daha mutlu olacağız. Hem diyoruz ya sana istediğimiz zaman geleceğiz diye.
Niye gidiyoruz o zaman?
Bence boşuna uğraşıyoruz. Tuttu damarı.
Onu ikna edebilecek tek kişi sensin. Bunca yıl sonra sen dedin diye ameliyat olmayı bile kabul etti. Sen istersen bunu da kabul eder.
Ya neden vazgeçtiğini bir türlü anlamıyorum. Oysa ilk geldiğinizde ne kadar kararlıydı.
Hı hı. Korkuyor çünkü. Hem de çok korkuyor. Bunca yıl katlandığı acıdan sonra yürüyememek onu çok ürkütüyor. Mehmet, bu iyiliği bize yapar mısın?
Tabii ki yaparım. Onun iyi olması için her şeyi yaparım.
Yalnız bunu bilmesin olur mu? Neden bilmiyorum ama bu konuda çok hassas.
Hı hı. Merak etme. Bir şey söylemem.
Hı hı.
Müsait misin?
Tabii gelsene. Bir şey mi oldu?
Seninle konuşmak istediğim bir konu var da.
Otursana. Söyle bakalım yardım meleği. Bu sefer kimin için yardım isteyeceksin?
Nereden bildin?
Artık ben bu ifadeyi tanıyorum Gümüş.
Şadoğlu Tekstil zor durumda.
Duydum. Kapatacaklarmış. Öyle söyleniyor.
Evet, ben de bu yüzden konuşmak istedim.
Kusura bakmayın Engin Bey ama Aysel Hanım arıyor.
Tamam, teşekkürler Damla, sağ ol.
Siz hala görüşüyor musunuz Aysel Hanım'la? Yani yeni bir gelişme mi var?
Yok yok canım, böyle mağazanın feshiyle ilgili bir prosedür hala bitmedi de onunla boğuşuyorum. Kusura bakma Gümüş, müsaade eder misin?
Ah tamam, pardon. Tamam.
Efendim Aysel Hanım.
Nasılsınız Engin Bey?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Mağazanın dekorasyonu bitmiş de ona haber vermek istedim.
Oh ne güzel.
Bugün fotoğraflarını bana yollayacaklar Paris'ten. Ben de size mail atacağım.
İşte bu harika haber.
Al bakalım.
Sağ ol abi ya.
Berk, senin hala umudun var mı?
Ya biraz daha beklemeyelim enişte.
3 saattir bekliyoruz abi. Ne gelen var ne giden. Adamın telefonu da kapalı. Sence hala bekleyelim mi?
Ya enişte ben bu parayı nasıl alacağım ya?
İşte hata burada. Kabul et. Sen bu parayı alamayacaksın. Gazeteye haber versek olay olur ha. Çürük çetesi. Vallahi iyi haber.
Yapma abi ya. Beni rezil mi edeceksin Allah aşkına?
Madem rezil olacağın bir iş, ne diye giriyorsun? Ha? Kimsenin geleceği yok. Hadi gidelim.
Abi nereden bileyim ben böyle olacağını?
Orhan. Orhan, hadi kalk içeride.
Hepsini yıkadım, duruladım şimdi.
Amanın Orhan, iyi misin?
Of iyiyim, uyuya mı kalmışım Rukiye?
He.
Belim de tutulmuş Rukiye ya.
Ay çok yoruluyorsun sen. Vallahi 2 dakika yalnız kalsan ayakta uyumaya başlıyorsun Orhan.
Ne yapalım Rukiye? Güzel kızımız için katlanacağız artık.
Biraz da zayıfladın ha. Betim benzin soldu.
Rukiye sen de destek olup moral vereceğine hevesimi kırıyorsun. Bırak iyiyim ben.